Makam-ı ispatta binler misallerinden mesela Fanzur ila eser rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevteha inne zâlike lemuhyil mevta ve huve alâ kulli şeyin kadir. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor. Onu yapan elbette ölüleri de öylece diriltecektir. O her şey hakkıyla kadirdir. Rum Suresi elli. De haşr-ı ispat ve istib'âdı izâle için öyle bir tarzda beyan eder ki fevkinde ispat olamaz. Şöyle ki onuncu sözün dokuzuncu hakikatinde, yirmi ikinci sözün altıncı lemasında ispat ve izah edildiği gibi her bahar mevsiminde ihya-i arz keyfiyetinde üç yüz bin tarzda haşrin numunelerini nihayet derecede girift birbirine karıştırdığı halde nihayet derecede intizam ve temyiz ile ve nazarı beşere gösteriyor ki bunları böyle yapan zata haşir ve kıyamet ağır olamaz der. Hem zeminin sayfasında yüz binler envaı beraber birbiri içinde kaleme kudretle hatasız, kusursuz yazmak bir tek vahide hadin sikkesi olduğundan şu ayetle güneş gibi vahdaniyeti ispat etmekle beraber güneşin tulu ve gurubu gibi kolay ve kat'i kıyamet ve haşrı gösterir. İşte keyfe lafzındaki keyfiyet noktasında şu hakikati gösterdiği gibi çok surelerde tafsille zikreder. Mesela Sure-i Kaf vel Kur'anil Mecid, Kaf, şerefi pek yüce olan Kur'an'a yemin olsun. Kaf suresi bir. De öyle parlak ve güzel ve şirin ve yüksek bir beyanla haşrı ispat eder ki baharın gelmesi gibi kat'i bir surette kanaat verir. İşte bak kafirlerin çürümüş kemiklerin dirilmesini inkar ederek bu aciptir olamaz demelerine cevaben efelem yanzuru ile semai fevkahum keyfe beneynâhâ ve zeyyennâhâ ve mâ lehâ min furuc ilâ ahir. Üstlerindeki göğe bakmazlar mı? Onu nasıl bina edip süsledik ki hiçbir deliği kusuru yoktur. Kaf suresi altı on bir. Kezalikel huruc. Hayata yeniden çıkış da işte böyledir. Ve kadar ferman ediyor. Beyanı su gibi akıyor. Yıldızlar gibi parlıyor. Kalbe hurma gibi hem lezzet hem zevk veriyor. Hem rızık oluyor. Hem makamı ispatın en latif misallerinden Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin. Yasin, hikmetli Kur'an'a kasem ederim. Sen Rasullerdensin. Yasin suresi bir üç der. Yani hikmetli Kur'an'a kasem ederim. Sen Rasullerdensin. Şu kasem işaret eder ki Risaletin hücceti o derece yakini ve haktır ki hakkaniyette makamı tanzim ve hürmete çıkmış ki onunla kasem ediliyor. İşte şu işaret ile der. Sen Resulsün. Çünkü senin elinde Kur'an var. Kur'an ise haktır ve hakkın kelamıdır. Çünkü içinde hakiki hikmet, üstünde sikke-i icaz var.
Hem makamı ispatın icazlı ve i'cazlı misallerinden şu. Hakkaniyette makamı tazim ve hürmete çıkmış ki onunla kasem ediliyor. İşte şu işaret ile der, sen Resulsün çünkü senin elinde Kur'an var. Kur'an ise haktır ve hakkın kelamıdır. Çünkü içinde hakiki hikmet, üstünde sikke-i icaz var. Hem makamı ispatın icazlı ve i'cazlı misallerinden şu. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ قُلْ يُحْيِيَ الَّذ۪ي أَنْشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. İnsan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayetten inşa edip hayat vermişse o diriltecek. Yasin Suresi yetmiş sekiz yetmiş dokuz. Yani insan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayetten inşa edip hayat vermişse o diriltecek. onuncu sözün dokuzuncu hakikatinin üçüncü temsilinde tasvir edildiği gibi bir zat göz önünde bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde biri dese şu zat efradı istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boruyla toplar, tabur nizam altına getirebilir. Sen ey insan desen inanmam, ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Aynen onun gibi hiçten yeniden ordu misal bütün hayvanat vesaire zihayatın tabur misal cesetlerini kemali intizamla ve mizanı hikmetle o bedenlerin zerratını ve letaifini emri kün feyekün ile kaydedip yerleştiren ve her karında hatta her baharda ruh-i zeminde yüz binler ordu misal zevil hayat envalarını, taifelerini icat eden bir zat-ı kadir-i alim, tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışmış zerrat-ı esasiye ve eczai asliyeyi bir sayhayla suru İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir? İstibad suretinde denilir mi? Denilse eblehçesine bir divaneliktir.